Doğukan BUNY kimdir? Doğukan BUNY son yılların ekstrem oyuncularından birisidir. Daha çok kırdığı rekorlarla göze çarpan Doğukan BUNY, yetmiş bir kill Türkiye Dünya Kill rekoru, Fatih Ligi elli bir kill ve P U B G Mobile'in prime zamanlarında kırk beş F P S ile Aldi, Avrupa Birinciliği ve daha sayamayacağım bir sürü rekoru elinde bulundurmaktadır.
Keskin balta bize tınsın, senin korktuğun şey benim hırsım.
Ve bomba denildiğinde parmak ile gösterilen oyuncularından biridir.
Son şeyim vardı, o da kıstım. Çok iğrenç benim kısmım bro.
Ayrıca rakiplerine karşı çok sert ve agresif olduğundan dolayı Doğukan BUNY bizden on üzerinden dokuz kazanmaktadır.
Evet kızdım, kapat siktim sesi kıstım. Ama sorun yok, zaten acıkmıştım. Çabuk saklan, silah patlar, sade yeğenim seni katlar.
Başarılar Doğukan BUNY.
Sokaktan ilhamı al, C D bas, parayı aktar. İki, iki karakteri var, maske yüzü saklar. Psikopatım diyorsun ama sade boş bu laflar. Emmoğlu, el oğlu, ormanımda avlanma. Orada burada beni arama, Masaka şimdi tam arkanda. Gelen gidene aldanma, cehennem bura Almanya. Güneş altı değil Alanya, burası serin bandana.